Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
otuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet dağılabilir, ekonomik kriz var, göç krizi var, otomotiv devleri bile fabrikalarını kapatmaya başladı. Başbakan Scholz ve Maliye Bakanı Lindner aynı gün ve ayrı ayrı ekonomi zirveleri düzenleme kararı aldı. F D P koalisyondan ayrılmayı tartışıyor, vergi indirimi ve düşük enerji fiyatları istiyor. S P D ve Yeşiller ise zenginlere değil dar gelirlilere vergi indirimi taraftarı. Markus Söder hükümetin aynı günde iki zirve düzenlemesini eleştirdi. Bir planları yok, bu sadece kendileri için değil tüm Almanya için utanç verici dedi. Almanya'nın gerçek bir ekonomik dönüşüme ihtiyacı olduğunu söyledi C S U lideri. Küçük ve orta ölçekli şirketlere, esnaflara büyük yardımlar, vergilerin, elektrik fiyatlarının düşmesi, vatandaşlık parasının kaldırılması gibi önerilerde bulundu. Refahı korumanın tek yolu budur dedi. S P D lideri Esken da Maliye Bakanı F D P lideri Lindner'i suçladı. Ekonomik önlem paketi çok küçük çünkü Maliye Bakanı harekete geçmiyor dedi. F D P yeni borç alınmasına izin vermiyor. Ama Almanya'nın zaten çok borcu var. Milli gelirin yüzde yüz kırk altısına kadar dayandı. Eyaletler Meclisi'nin başkanı değişecek. Her eyalet dönüşümlü olarak başkanlık yapıyor burada. Mecklenburg-Vorpommern Başbakanı yerine Saarland Başbakanı geçecek. Her ikisi de S P D'li. Duisburg'da sosyal yardım dolandırıcılığı şüphesiyle bir operasyon düzenlendi. Haksız yere yardım aldığı öne sürülen binalara baskınlar yapıldı. Denetimlere Sosyal Yardım Dairesi çalışanları da katıldı. Beyaz Bina adı verilen yerde otuz iki daire vardı. Tüm giriş çıkışları kapattılar. Polis dairelerde gerçekten kim yaşıyor diye kontrol etti. Sosyal yardım alan kişi sayısı üç kat fazla çıktı. üç yüz çocuk o binada yaşamadığı halde çocuk parası alabilmek için kayıt yaptırılmış. Duisburg Belediye Başkanı operasyonu hukuk devleti adına güzel bir gün olarak yorumladı. Almanya mültecilere verdiği yardım miktarını da azaltma kararı aldı. Ocak ayından itibaren ayda on dokuz avroya kadar kesinti yapılacak. Sığınmacılar şu anda ayda dört yüz altmış avro ve kişisel harcamalar için de ayrıca yüz altmış dört avro alıyor. Bekar bir sığınmacı dört yüz altmış yerine dört yüz kırk bir alacak. Gerekçe enflasyonun düşmesi. Enflasyon fiyatlarda indirim değil, zam oranlarında azalma demek. Bu kadar saçma bir gerekçe olamaz. on dokuz avro azalttınız diye de kimse Almanya'ya gelmekten vazgeçmez. Başbakan Scholz yirmi altı tane yeni sandalye almak istiyor. Ancak sandalyelerin bir tanesinin normal satış fiyatı dört bin avro. Ortalama bir çalışan başbakanın bir sandalyesi için iki ay mesai yapmak zorunda. Hükümet sözcüsü mevcut sandalyelerin çok eski olduğunu, konumun temsiline de yakışmadığını söyledi. E tabi itibarımıza gölge düşmesin diye hemen sandalyeler yenileniyor.
Volkswagen grubunun net karı yüzde kırk bir azaldı ama üç ayda kazandıkları para yaklaşık üç milyar dolar. Yani fabrika kapatacak kadar kötü bir durumda değiller ama kapatıyorlar. Sebebi niye üç yerine iki kazanalım? Firma Volkswagen'ın dışında Audi, Porsche, Seat, Bugatti ve Skoda markalarının da sahibi. Philip Morris firması da iki fabrikasını kapatma kararı aldı. Berlin ve Dresden'deki iki sigara fabrikası kalıcı olarak kapatılacak. Yüzlerce işçi işsiz kalacak. Belediyeler Birliği fabrika kapanmalarının büyük tehdit olduğunu düşünüyor. Domino etkisi yaratmasından endişeli. Bazı vergiler direkt belediyelere ödenir. Bu durumda belediyeler de vergi toplayamazlar ve hizmetleri aksar. Endişe bu. İşsizlik rakamları da açıklandı. yirmi yedi bin artışla iki milyon sekiz yüz altmış bine yükseldi. dört milyon kişi vatandaşlık parası, dokuz yüz bin kişi de işsizlik parası alıyor. Ekonomide yıl sonuna kadar bir toparlanma da beklenmiyor. Sanayi ve Ticaret Odası sadece ekonomik kriz yok, aynı zamanda kalıcı bir yapısal kriz var açıklamasını yaptı. Ekonomide beklenen rakamsal küçülme ise gerçekleşmedi. yüzde sıfır nokta iki büyüme oldu. Neredeyse tabii hiç olmadı. Reel anlamda çok net bir gerileme içindeyiz ama en azından istatistiklere göre resesyona girmemiş olduk. Son beş yıldır milli hasıla hiç yükselmedi. Nüfus artışına rağmen pandemiden sonra maalesef kendimize bir türlü gelemedik. İsviçre'de internet üstünden uyuşturucu satışı gündemde. Telegram gibi gruplar izlenemediği için serbest şekilde uyuşturucu ticareti yapılabiliyor. Telegram devletlere bu yazışmalar hakkında bilgi vermiyor. Bankalar da bilgi vermiyor. Sosyal Demokratlar banka gizliliğinin kaldırılmasını istedi. Böylelikle zenginlerden daha fazla vergi alınacak. Plan bu. Araştırmalara göre banka gizliliği kaldırılırsa en az iki milyar ek vergi gelecek. İsviçre bankaları yasal olarak kimseye bilgi vermek zorunda değil. bin dokuz yüz otuz dörtte çıkarılan bu kanun Fransız siyasetçilerin İsviçre'deki gizli hesapları ortaya çıkınca hazırlanmıştı. Hollanda'da göç azalınca nüfus artışı da durdu. Hollanda nüfusu on sekiz milyon, İstanbul kadar, yüz ölçümü de Konya kadar ama Türkiye'nin üç katı tarım ürünü ihraç ediyor. İnşaat sektöründe de işçi açığı büyüyor. üç yıl içinde altmış bin kişiye ihtiyaç var ama Hollanda göçmen almak istemiyor, gençleri de eğitemiyor. Her yıl on bin kişi bu sektörden emekli oluyor. Gençler arasında yeni bir TikTok akımı başladı. Trenin çatısına çıkıp istasyona atlamaya çalışıyorlar. Allah akıl fikir versin ama Avusturya'da bunu deneyen dört genç ağır yaralandı. Donau Belediye Başkanı'nın katil zanlısı da her yerde aranıyor. Vurularak öldürülmüştü. Burgenland bölgesinde geniş çaplı operasyonlar başladı. Yüzlerce polis kayıplara karışan Avusturyalı katil avcıyı arıyor. İngiltere'de saatlik asgari ücret on iki yirmi bir sterline yükselecek. on sekiz yirmi yaş arasındaki gençler içinse hala on sterlin olacak. Belçika'da enflasyon yıllık bazda yüzde üç nokta ikiye yükseldi. Doğalgaz fiyatlarındaki artış yüzde yüz yirmi beş.
Almanya'nın gerilemesi Belçika'yı da vuruyor. Audi'nin Brüksel'deki fabrikası Şubat ayında kapatılacak. Fabrikayı bir Çin firması devralmazsa üç bin kişi işsiz kalacak. Burada Audi'nin elektrikli arabaları üretiliyordu. İspanya'yı da sel vurdu. Valencia bölgesinde dün başlayan yağışlar su baskınlarına neden oldu. En az altmış iki kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kayıp var. Fransa'da gençler arasında popüler olan nikotin poşetleri yasaklanacak. Nikotin poşeti bu dil altında ya da ağız içinde kullanılıyor. Futbolcular kullanıyor genelde. Çok ilginç. Kullanmayan futbolcu yok denecek kadar az. Sigaradan daha yüksek dozda nikotin veriyor. Sağlığa zararlı. Fransız sömürgesi Martinik'te ise halk sokaklara indi. Hayat pahalılığı protesto ediliyor. Tabii bağımsızlık talebi de var. Adada gıdalar Fransa'dan daha pahalıya satılıyor. Hükümet protestolar karşısında yüzde yirmi indirime gitti fiyatlarda ama halk bunu da yeterli bulmadı. Bugüne kadar eylemlerde dört kişi hayatını kaybetti. Yüzlerce kişi gözaltında. Fransa on ikiden sonra adada sokağa çıkma yasağı ilan etti. Fransa'da tabii düşünce özgürlüğü var ama sadece bazı düşünceler için. Tüm Fransa vatandaşları eşittir ama Fransızlar biraz daha eşittir. Yönetimi altındaki bir halka, böyle yumruklarını sıkan bir hükümet, yönetim asla başarılı olamaz. Gandhi'nin meşhur sözüdür, sıkılmış yumrukla el sıkışılmaz der. Başkasını eleştirmek çok kolay ama herkes önce kendine bakmalı, kendini eleştirmeli. Hazreti İsa'nın meşhur sözü, ilk taşı günahsız olanınız atsın. Ona bir hayat kadını getirmişlerdi. Dediler ki bu kadın zina yapıyor. Bunu taşlamak gerek. Evet derse İsa onu suçlarız dediler. Çünkü o sevmeyi emrediyor. Hayır derse yine suçlarız. Çünkü Tevrat'ın emirlerine karşı geliyor. İsa evet dedi, taşlayın. Ama ilk taşı aranızda en günahsız olanınız atsın. Günahsız kimse yoktu. Tutuklanmadan önceki son akşam yemeğinde havarilerine içinizden biri bana ihanet edecek demişti. Öyle de oldu. Arkadaş Özger bir rahibe ancak bu kadar ihanet edebilir kendine diye yazdı. Yaşlanıyorum. Çiçeksiz, renksiz bordo bir daha. Çünkü diyorum çünkü bordo bir intihara ancak bu kadar yaraşır. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye on dokuz yıldır yanınızdayız. Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.